Merhaba. Bu videomuzda Cordova'nın olmazsa olmaz araçlarından biri olan CLI ya da Türkçe açılımı ile Cordova komut satırı arayüzünün nasıl kullanıldığına göz atmaya başlayacağız ve Cordova ile nasıl proje oluşturulduğunu öğreneceğiz. CLI, Cordova 2.7 sürümünden itibaren kullanılmasına izin verilmiş olsa da aktif olarak kullanılmaya 3.0 sürümü ile birlikte başlamıştır. Buradan ilk aklımıza gelecek sorulardan bir tanesi, peki CLI neden var? Cordova kütüphanesi şu anda 4.2.0 sürümünde bulunuyor ve CLI aracılığıyla yeni bir proje oluşturulup tüm yönetimi CLI üzerinden yapılabiliyor. Ancak 3.0 sürümü öncesinde örneğin Android platformu için uygulama geliştirmek istediğinizde Android geliştirmeye de kullanılan Eclipse editörü kullanılarak pek çok ayarlama ve dosya kopyalama işlemi gerçekleştirilerek çalışma ortamı hazırlanır ve tüm yönetimi bu araç üzerinden gerçekleştirilirdi. Bu da epey zahmetli ve yönetimi oldukça sıkıntılı bir yöntem. Ancak CLI'nin gelişmesiyle beraber Cordova ile uygulama geliştirmek ve uygulamaları yönetmek çok daha kolay hale geldi. Bir manada IDE'den bağımsız olarak hazırladığınız tüm mobil projeleri kolayca yönetmenize imkan vermeye başladı. Eğer kitabımızda anlatılan kurulum yönergelerini doğru bir şekilde gerçekleştirdiyseniz şu anda kullandığınız işletim sisteminin komut satırı arayüzünden Cordova V ya da Cordova versiyon komutları yazıldığınızda karşınıza kullandığınız Cordova kütüphanesinin sürüm bilgisi ekranınızda görüntülenecektir. Bunun için biz de hemen sistemimizi test edelim. Gördüğünüz gibi Cordova -v ya da Cordova versiyon komutunu verdiğimde karşıma Cordova'nın şu anda bilgisayarımda yüklü olan sürümünü, yani 4.2.0 olarak bana gösteriyor. Buraya kadar her şey normal ise şimdi gelin Cordova ile nasıl bir mobil uygulama, nasıl bir proje oluşturulduğuna hep birlikte bakalım. Bunun için öncelikle ben masa üstünde CLI Video isimli bir klasör oluşturacağım. Bunun için de mkdir CLI Video isimli klasörümü oluşturdum. Şu anda da video klasörümün içerisine girdim. Şimdi bu projemi bu oluşturduğum klasör üzerinde oluşturacağım. Peki projemi oluşturabilmek için hangi komut satırını kullanmam gerekiyor? Bunun için Cordova create merhaba CLI isimli bir proje oluşturacağım. Ancak burada devam ediyorum. Com.dp merhaba CLI ve merhaba CLI isimli bir komut dizisi hazırladım. Peki bu yazdıklarım ne anlama geliyor? Öncelikle şunu belirtelim ki Cordova create merhaba CLI, yani şu bölüme kadar yazdığım bölümü yazıp enterlasam bir Cordova ile mobil projenin oluşturulması için yeterli bir komut dizini. Ancak bu şekilde oluşturduğunuz zaman şu noktadan itibaren vermiş olduğum reverse domain style ya da ters domain stili olarak yazılmış olan projelerin markete yüklerken de önemli bir şekilde yer kaplayan bölümünü Cordova sizin için kendi oluşturacaktır. Aynı zamanda burada merhaba CLI olarak son kısımda yazdığım bölümde yine projeme verdiğim isimdi. Bunu ben kendim belirledim. Ama eğer dediğim gibi com.dp'den itibaren olan bölümü yazmasanız dahi bu bölüm mutlaka o yazmadan da projenizi oluşturmanızı sağlayacaktır. Ben bu şekilde yapmayı tercih ederek Enter'a basıyorum. Ve şu anda bana yeni bir Cordova projesinin oluşturulduğunu ve bunun isminin Merhaba CLI olduğunu, ID olarak com.dp Merhaba CLI'nin kullanıldığını, yer olarak da bana projemin oluşturduğu lokasyonu, yani CLI video klasörünün altında Merhaba CLI isimli bir klasörün altında oluşturduğunu belirten bir mesaj verdi. Bunun gerçekten böyle mi olduğunu kontrol etmek için ls komutumu girip gerçekten bakıyorum ki Merhaba CLI isimli bir klasör oluşturulmuş. Şimdi bunun içerisine giriyorum. Bunun için de genel listeleme yaptığım zaman gerçekten de projemin oluşturulduğunu ve projemin gerekli olan dosyalarının config XML, hooks, platforms, plugins ve www klasörlerini oluşturduğunu görüyorum. Böylece şu anda en basit haliyle bir Cordova projesini oluşturmuş olduk.